Selam dostlar, videoya başlamadan önce bu kadar geç geldiği için kusura bakmayın. Ülkemizin yaşadığı felaketten ve hayatımdaki bazı işlerimden ötürü videolarımız birazcık kesintiye uğradı ancak kaldığımız yerden hız kesmeden videolarımıza ve rehber serimize devam edeceğiz. Evet dostlar, bugün sizlere oyunla alakalı bilmeniz gereken ve işlerinizi kolaylaştırabilecek birkaç şeyi anlatacağım. Eğer bir portaldan başka bir portala geçiş yaptıysanız ve yeniden portal değiştirmek istiyorsanız veya hatta zorundaysanız bunu yedi gün beklemek zorunda değilsiniz. Black Zone'dan değiştirmek istediğiniz portala gider ve oradan şehire geçerseniz portalınız değişmiş olur ve yedi gün beklememiş olursunuz. Eğer oyunda ekonomize oturtmayı başardıysanız ve hızlı fame kasmak istiyorsanız para harcayarak bunu yapmanızın iki yolu mümkün. İlk yol B tuşuna basıp Destiny Board'u açmak ve üstte bulunan Auto Respec tuşuna basarak para vererek Combat Fame Credit kasabilirsiniz ve bunları sonra istediğiniz spec'e basarak harcayabilirsiniz. Diğer yol ise Satchel takmak ve skillini aktif hale getirmektir. Bu da para vererek daha fazla fame kazanmanızı sağlar. Hem Satchel takıp hem de Auto Respect'i açarsanız da Satchel'la kazandığınız fame'e göre Auto Respect'te Combat Fame Credit gelir ve bu da daha fazla para harcayıp daha fazla fame kazanmanızı sağlar. Ayrıca son zamanlarda bu soru bana çok fazla geliyor. Dungeon yap yapıyoruz ve paramız gidiyor diye. Bunun büyük ihtimalle sebebi ya Auto Respect'in açık olması ya da üzerinizde Satchel takılı olmasıdır. Her silah ve zırh grubunda relic ve artifact itemler bulunmaktadır. Normal itemlerde tier altı kullandığınızda tüm skillleriniz açılırken bu itemlerde tier dört bile kullansanız o silahın tüm özelliklerine sahip olursunuz. Ayrıca artifact itemler artifaktına göre normal itemlerden daha fazla I P verirler. Ancak normal itemler spec kasarken yan silahlara verdikleri speklerde artifaktlardan daha fazla spek verirler. Örnek veriyorum, bir artifact item her aldığı spekte sıfır nokta bir diğer itemleri I P kazandırıyorsa normal bir item sıfır nokta iki I P kazandırır. Marketten giymek için ucuza item almak istiyorsanız ve zamanınız varsa yapabileceğiniz bir iki yöntem var. Örneğin beş bir herhangi bir item alacaksınız. Bu itemin dört iki ve altı sıfır versiyonlarına da bakın. Çünkü bunlar aynı güce sahiptirler ancak biri diğerinden daha ucuz olabilir. Ayrıca beş sıfır olarak da bakılabilir ve rün basarak beş bire çıkarabilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken rün artı item masrafının beş birden daha ucuz olmasıdır. Bu şekilde alacağınız itemler size kar ettirebilir ve ufak da olsa size daha bir set daha çekecek parayı kazandırabilir.
Black Market normal oyun marketlerinden farklıdır. Çünkü sadece item sellleyebilir veyahut da sell order'a bırakabilirsiniz. Bunun nedeni elinizdeki itemleri oyunun alıp oyundaki açılan chestlere dağıtmasıdır. Black Market Caerleon'da bulunur ve normalde on K olan bir itemi oyuncuların hepsi akıllıca davranırsa üç katına bile satabileceğiniz bir yerdir. Ayrıca buraya toplu item getirip satarak da iyi karlar elde edebilir ve kendinize buna göre bir ekonomi oluşturabilirsiniz. Ancak Caerleon'a giderken Red Zone'dan geçmek zorunda olduğunuz için dikkatli olmanız gerekir. Arena para kazanmak için çok iyi olmasa da fame kazanmak için iyi bir yoldur. Eğer tekseniz ve P V E yaparak fame kasmaktan sıkılırsanız arenaya girip buradan kitap toplayabilir ve kasmak istediğiniz spec'e basabilirsiniz. Burası kendinize hem P V P'de geliştirmek hem de fame kazanmak için, bir yandan da kozmetik ürünler toplamak için güzel bir yer. Ayrıca da rankınız yükseldiğinde kazandığınız ödüller de artacağından dolayı daha fazla fame kazanabilir ve aldığınız kese miktarını da arttırarak daha fazla para da kazanabilirsiniz. En azından içeriye girdiğiniz yemekleri bu parayla satın alabilirsiniz. Oyuna yeni başlayacak veya hatta yeniden hesap açarak başlayacaksanız ve oyunu oynayabilecek bol bol zamanınızın olmadığı bir dönemde yapıyorsanız tutorial'ı bitirdikten sonra N P C ile konuşmayarak üç günlük premium'u almayabilirsiniz. Zamanınızın bol olduğu dönem geldiğinde ise o N P C'ye geri dönüp tekrar konuşursanız üç günlük premium'u o zaman da kullanabilirsiniz. Ayrıca üç günlük premium'u almak için gereken tek şart karakterin tutorial'ı bitirmesidir. Yani tutorial oynamadan karakteri kurarsanız o karakterle üç günlük premium'u alamazsınız. Size bugün anlatacaklarım bu kadar dostlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar dilerim.